Recep Bey tabii Aslan Kayserilim, pardon Aslan Gayserilim, ondan sonra 1, 2, 3 dedi ve daha devam gelecek gibi. İsterseniz kısaca bundan da bahsedelim.
Tabii.
Ve niçin kitabın adı Aslan Gayserilim oldu?
Hı hı.
Daha ne kadar devam edecek? 4, 5, 6, 7 gibi gidecek mi?
Evet.
Bundan da kısaca bahsedersek mutlu oluruz.
Tabii. Şimdi ben şöyle baştan almak istiyorum. Kısa ve öz gidek. Bilindiği gibi şiir ortamında ben şairim diyebiliyorum kendimi. Çünkü şiir yazana 40 yıldır şiir yazıyorum. 10. kitaba ulaştık da 7'si şiir kitabı. 1, 2, 3 Aslan Gayserilim. Niye Aslan Gayserilim oldu? Çeşitli şehirlerde şiir dinletileri olduğu zaman bize davetiye gelir. Bu arada bunun oluşturduğu zamanlarda Gaziantep'ten bir dostumuz bizi Dünya Şairler Günü'ne davet etti. Eşimle birlikte biz de gittik. Şimdi oraya gittiğimizde orada bulunan kapalı spor salonu hınca hınç dolu. İşte günün önemini valisi, belediye başkanları anlattılar ve şiir okumaya sıra geldiği zaman diyelim ki İstanbullu bir şair çıktı. İstanbulluları anlatan bir şiir okudu. Arkasından örneğin Bursalı bir şair çıktı. O da Bursalı'yı anlatan bir şiir. Orada ben telaşlandım. Benim Kayserili'yi anlatan hiçbir şiirim yok. Ya bu eksiklik yani. Sanki ayak vermiş gibi herkes kendi memleketlisini anlatan bir şiir okuyor. Benim öyle bir şeyim yok. Niye olmadığını kendime sorduğumda Kayserili için şiir yazmaya lüzum yok ki, zaten Kayserili dünya bilir. Lüzum görmemiştim. Ama orada gerek duydum ve hemen kalemi çekip orada şiiri yazdım, noktayı koymuştum ki anons geldi. Ve şöyle diyordu, dostum olması sebebiyle. Beni öyle görüyormuş. Kayseri'nin, Erciyes'in ve gönüllerin şairi Recep Çalhaner'i arz ediyorum. Müthiş anons. Ben şiirim de bittiği için bundan müthiş keyif aldım. Tabiri caizse hindi gibi kabararak böyle gittim. Herkese teşekkür ettikten sonra dedim ki aynen bunu ifade ettim. Ben dedim böyle Kayseri için bir şiir yazmamıştım. Ama burada gerekti. Şu anda yazdığım bir şiiri getiriyorum. Anons eden arkadaşımız benim bu özelliğimi bildiği için büyük şair demek istedi. Yoksa benim ne şiir büyüklüğüm olacak gibi de ifade ettik. Kayserili olmak bir ayrıcalık dedim. Tabii gülenler, alkışlayanlar oldu. Onu şöyle şiirle ifade ettik. Zorlukları aşmak için Kayserili olmak yeter. Başarıya koşmak için Kayserili olmak yeter. Kaliteli üretici, hesaplı bir tüketici olmak için yönetici Kayserili olmak yeter.
Çalışkanlık ana hatta, ustadır her zanaatta, kazanç bulur kanaatta, Kayserili olmak yeter. Vardır sohbetinde hoşluk, iş ehlidir yapmaz boşluk. Olmasa da okumuşluk, Kayserili olmak yeter dedik. Müthiş alkış aldı. Bu herkesin Kayserili olduğundan değil, şiirin akıcılığı, güzeli yerine oturmuş olması, taşı gediğine koymuş olmak. Dolayısıyla bu orada doğdu bu şiir. Kayseri'ye geldiğimiz zaman Kayseri'nin yerlisi olmayan, zaten şu anda Kayseri'de %7,5 Kayseri'nin yerlisi varmış. Tabii ki ticaret merkezi oldu Kayseri. İstanbul'u oldu Anadolu'nun. Göç var tabii ki olacak. Hoş geldi, safa geldiler. Güle güle yaşasınlar. Öyle olunca dediler ki ya Kayserileri çok sen büyütmüşsün. Kanat takıp uçurtmuşsun kardeşim. Kayseriler hep böyle mi? Bunların tipleri yok mu? Var, her vilayette tip var. Ne onlara niye yazmadın deyince ya doğru dedik. Bir Kayseri tiplemesi yazdık. Altına da laf aramızda diye bir tırnak içine aldık. Yani biz Kayserili her şey deriz ama başkasına dedirttirmezdik gibi sahip çıktık.
Deme, dedirtme.
Oradaki yazdığımızı herkes bilir de ben bir de kendi ağzımdan dinlesinler diye düşünüyorum. Bir Kayseri tiplemesi. Her yıl giyer paltosu var. Hanımın kürk mantosu var. Midesinde mantısı var benim aslan Kayserilim. Esnaflığı büyük gurur, karnını evde doyurur. Lokantaya mı soyulur? Benim aslan Kayserilim. Müşteri veli nimeti, o en büyük ganimeti. Kimseye olmaz minneti benim aslan Kayserilim. Ticarette emmi dayı olmaz, der alır kar payı. Satışta aramaz çayı benim aslan Kayserilim. Erken kalkar, erken yatar. Bağdan tut getirir satar. Böyleliğiyle kârı artar benim aslan Kayserilim. Alırken fiyat kırdırır, satarken inmez artırır. Bazen kıymalı attırır benim aslan Kayserilim. Temmuz'da da giyer deri, ceketi var bilmez teri. Bitmez cepte şemşameri benim aslan Kayserilim. Bilinmez böyle yamanı, satışta bilmez amanı, yer bastırmayı çamanı benim aslan Kayserilim. İstemem değmesin nazar, yağlamasız etmez pazar. Tatilde bağını gezer benim aslan Kayserilim. Cimri değil, hesap bilir. Usul, erkan, adap bilir. Dostluk için öl de ölür.